Evet, bugün de biraz eğlence modu atalım dedik. Eğleneceğiz bakalım. Evet, bakalım var mı? Aha. Oğlum pek de snap. Aa. Hemen alacaktım abi aslında var ya. Neyse tamam, şimdi hallederim. Aha düşman. Düşman. Kahrol düşman. Bam bam. Bam bam. Kafadan yedi. Başka? Hemen yanımda doğdu. Buradan oraya gidiyor. Bam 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 bam. Bu da bitti. Sağlık açısı basmam lazım. Af, sniper. Holy, bana bunu mu verdin? Vuramıyorum. Niye? Niye vuramadım ben? Aha. Sen gel. Oğlum, oğlum adam hiç arkasına bile bakmadı lan. Arkamızda sniper'cı var. Hop. Sen de gel. Aha, mermi bitti, bok yedik. Çıkma karşıma. Aha geldi. Aa, tam basacağım zaman. Ee, niye hep basacağım zaman geliyor? Aha şurada bir tane var. Hadi. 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 E, aslan. Bakalım burada olması lazım. Arkamızda mı? Evet. Burada çıkmış mı? Yok. Aha burada. Hemen camı bassam acaba? Cam bas. Aha burada. Aldım. Aldım. O kesin öbür taraftan sıktı. Evet. Aa, alamadım yar yar, alamadım yar yar. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Arkamdan mı gelecek? Arkamdan gelebilir. Aha. Aldım. Aha. Yani gösterecektim. O burada ya. Burada nerede? Gel buraya. Ananı sikeyim. Öbür taraftan da çıkmış. Aha. Beleş. Kon. Şurada da var. Buna da beleş. Hemen gidelim şuradan keselim birkaç kişi. Şuradan mı keselim? Aha. Aldı ben. Naskopsuz. Hemen bir can bas. Ay, can basmamıza gerek yoktu. Neyse. Aa, adam arkamızdan gelmiş. Taramalı kullanamıyorum. Aha. Abi nereden çıktın? Burada mı? Yok değil. Devam edelim. Aa yok artık artık yok ya. Şuna bakalım. Aha. Alamayacak mıyım oğlum? Geleceksin sen. Eşek gibi. Uf kafa. Arkamızda mı? Değil. Oğlum o adamı nasıl alamadık hala ya. Of sonunda. Sonunda. Dört can. Altı canla aldık ya adamı. Bir tanesi de burada. Uf, sağlık geldi. Çok iyi bir zamanlama. Çok güzel. Aha. Sen nerede doğdun lan pezevenk? Kardeşime yardım. Uf. O tepede çıkacaksın. Abi o alınır mı ya? Allah senin cezanı. Uf. Burada tam üç düşman var. Öldürürüz belki. Hop bir. Hop. Buradaki keriz iki. Burada da var. Bu da üç. Keriz bankasına geldim. Lan niye çıkamadım? Buradan gelecek. Gelecek. Sesi var. Nerede lan o? İki kişi.
Hemen bir can basmam lazım ve adam geldi. Aldım. Bunu da aldım. Bak gelecek, iyi izle. Alamadım. yirmi sekiz vurdum. Hemen bir tane tabanca çek. Pa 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 pa. Aldım. Of, üç mermi kaldı, değiştirecektim, değiştiremedim ya. Oo. Sağ köşe, sol köşe. Üş. Üş. Hadi be. Abi ben bu silahla oynayamıyorum ki ya. Uf. Aha A K kırk yedi. Bunu da oynayamıyorum. Neredesin? Tüh, vurmayacaktım ha. Şimdi o bana saldıracak. Unutursun be aga. Ben burada değilim. Beni burada yok say. Bir tanesini gördüm. Hadi be. Anan iki. Ben alacaktım onu ya. Uf. Gelecek. Bak izle. Geldi. Görmedi hala salak. Ya nasıl vuramıyorsun? altmış dokuz nedir ya? Sniper. Ah. En nefret ettiğim şey. Bak şimdi öleceğim, iyi izle. Aa, aha vuramadım. Ulan duran adamı bile vuramıyorum. Sniper kullanamıyorum. Bakalım buradan alabileceğimiz var mı? Yok gibi gözüküyor ama alabiliriz de. Hiç belli olmaz. Taramalıya geçelim. Uf. Tam iyi noktadan aldım. Üf. Burada yok. on bir tane mermiyle nereye gidiyorsun? Bıçak çek. Allah senin cezanı vermesin. Ya abi şaka mısınız ya? Kaç vurdum? yirmi üç vurdum. Kötü. Baba bak. Bak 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 bak. Bak hala geri zekalı. Uf. En sevdiğim.
Neredesin? Neredesin bebeğim? Gözükmüyorsun. Burada bir tane daha var. Abi çok çabuk bitti ya. Uf. Üf, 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 üf. Adamı patates yaptık. Hop bu da gitti. Başka? Kesin bu içerideler. Kaç vurdum? on yedi vurmuşum. Az. Birinciyle kapatır baba. Acı trendi.